Ne yapıyorsunuz bugün? Bugün size Bedwars ile ilgili bildiğim her şeyi anlatacağım. Çok profesyonel bilgiler veremem ama az bir şey daha iyi oynamanızı sağlayabilirim. Giriş seviyesi yeni oynayanlar, hatta bilgisayar yeni almış oynayamayanlar için bir şeyler katabileceğimi düşünüyorum. Lütfen sonuna kadar izleyin. Şimdiden like atmayı unutmayın. Hemen videomuza başlayalım. Hemen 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 hemen. Evet. Hemen size bir şey anlatacağım. Ve 3 kişi girdik. Son oyuncu giremiyorum çünkü son oyuncuda gerçekten çok iyi oynayanlar var. Yani son oyuncu çok iyi oynuyorlar gerçekten son oyuncuda. Ben oynayamıyorum. Öncelikle sizin hızlı vurmanız lazım. Şimdi benim bildiğim en şey ne mesela? Size en işe yarayacaklarımızdan konuşamıyorum. Sizin önce en çok işinize yarayabileceklerden birinden bahsedeyim. Bu arada yan taraf yok. Niye ben yan tarafa gittim? Neyse. Drag click. Abi drag click aslında çok basit. Çok gerçekten çok basit. Mouse'unuzun algılaması lazım. İşte nasıl yaparsınız? Nasıl yaparsınız? Elektrik bandını ben şuraya fotoğrafını koymuşumdur. Mesela aralıklı boşluklarla koyun elektrik bandını. Koyun. Elektrik bandım böyle siyah biliyorsunuzdur. Ben bulamadım siyah. Ben mavi yapıştırdım. Ama hepsi oluyor ya. Çok rengin bir önemi yok. İşte öyle böyle parmağınızı silip üzerine yapmak falan. Hepsini öğreneceksiniz. Şimdi hızlıca yan tarafa falan gitmek için en önemli şeylerden biri bridge yapmak. Bridge için en kolaylardan biri de bu şu an yaptığım speed bridge sanırım. Bak vuruyorsunuz, shift'ten kaldırıp tekrar shift'e basıyorsunuz. Vur, shift'ten kaldır, tekrar bas. Vur, shift'ten kaldır, tekrar bas. Ya belirli bir ritmi var. Arkadaşlar ben fazla ritmi iyi anlatamamışım. Şu şekilde ritim. Önce mouse'unuza sağ kliğe basıyorsunuz bir kere. Ama eline shift'e basıyorsunuz bir kere. Sonra bastığınız gibi elinize çekip sonra tekrar basıp tekrar basıyorsunuz. O şekilde. Mesela basıyorsunuz, shift'ten çekiyorsunuz. Sonra shift'e tekrar basıp tekrar basıyorsunuz. Öyle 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 yapabilirsiniz. Ritmi tutturmak lazım. Ve ben böyle yaptığıma bakmayın. Böyle daha kolay ama ben yapamıyorum. Böyle yaparken full S'ye basıyorsunuz. Ama böyle yaparken arada D, böyle D'ye de basarak yapıyorsunuz. Ama siz hangisini isterseniz yapabilirsiniz. Ben düz şekilde yapıyorum. Bir de genellikle yukarı çıkıyorlar. Onun için benim öyle hızlı bir bridge yapma taktiğim yok. Ama genellikle ben böyle gittikten sonra tekrar şöyle yapıyorum.
Allah düştüm. Ortayı yanınızı eleyin bakın. Çünkü o size gelip eleyebilir. Siz en yakın olan yeri eleyin. Sonra ortaya gidin. Ortada bayağı şey yapmanız lazım ama dikkat etmeniz lazım ortada. Çünkü ortada genellikle çok kavga olur veya fazla insan olur. Çünkü önemli orta. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Mesela alıp alıp kaçmanız lazım biraz. İşte el alışkanlığı ya. Hepsi. Mesela bu adam bana gelecek. Ben ne yapacağım? Adam nereye gitti? Abi benim base'ime gidiyor bakın. Şimdi o adam benim base'ime gidiyor. Ben taşla kaplamışım. Ben o adamın şeyini kırana kadar o adam benim yatağımı iki kere kırar. Aşağı atlasa gelir beni öldürür hatta. O ben hemen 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 şey alayım. Kazma. Elimizde baltalar, biz gideriz ormana. Hemen kırdık abi. Bir şey söyleyeyim, elinizde elmas, zümrüt falan varken adam PvP'ye girmemeye çalışın. Çünkü eğer ölürseniz eşyalarınızı aldığı için yani tur onda olmuş olur. Öldüğünüz adama olmuş olur. Mesela adam beni öldürdü. Şu an çok sıkıntıya girdik. Set alayım. Fireball kaçmak için. Hemen bir sharpness basayım. Bak buradan şey basmanız lazım işte. Bunları da bayağı basmanız lazım. Mahsur kalmayı. Ben bu kırmızıya şey yapıp gideyim. Görünmezlik basıp gideyim, öldüreyim. Ananı. Özür dilerim. Görmüyor şu an beni. Yes! Göstereyim ben size. Şöyle vurmanız lazım adama. Bak şu şekil. Vur eğil, vur eğil. Bak vururken şöyle vuruyorsunuz mouse hafif şeye kaydırarak ve şöyle eğilerek. Kaydırmanızın nedeni adamı böyle uçuruyor sanırım. Tam bilmiyorum ama böyle daha iyi vuruyorsunuz ya da sektiriyorsunuz bilmiyorum. Eğilmenizin nedeni ise adamın size değmiyor. Adam vuramıyor size. Mesela şu an ben drag click yapayım mı? Ben mant yapıştırdım ama tam olmuyor. Sesi geldi mi bilmiyorum. Bakın şimdi size yol yapmayı anlattım. Bir de PvP anlattım. Şu şekilde. Mesela bu adama gideyim göstereyim size hemen.
Aa. Mesela bu sunucuda sol elinize alabiliyorsunuz. O çok işe yarıyor. Yatağı kır. Adam nerede? Oğlum adam yokmuş ya. Neyse alalım. Baltalar elimizde. Düştüm. Bir de mouse'unuz çok hızlı vuramıyorsanız çok önemli bir şey değil. Yani her şeyi vurma değil. Eğer şöyle şöyle vursanız ama. Şöyle şöyle de yapanlar var. Mesela şunu <clears throat> ben yapamıyorum. Mesela şunu şey yapmanız lazım. Şuna birleştirmeniz lazım. Nasıl yapılır? Nasıl yapılır ki? Hatta bak. Hatta dur, shiftsiz şöyle de yapabilirsiniz. Ha, ben yapamıyorum ya. Bunu nasıl yapıyorlar oğlum? Bu adam diyelim. Ya da şöyle. Ya değişik şeyler yapıyorlar ama siz şu kolay, bak şu kolay. Ben yapabiliyorsam siz neden yapamazsınız? Şöyle. <clears throat> İşte bu kadar. Bridge şu şekilde. Dur göstereyim. Yapamadım. Ritmi tutturmanız lazım işte. Bir bu, bir bu. Shift sağ click işte. Ya işte öyle ya. <clears throat> Anlatamıyorum. Bakın anlatamıyorum. Yemin ederim anlatamıyorum. Yoksa basit bir şey. Bak vurdun çektin. Vurdun çektin. Vurdun çektin. Vurdun çektin. Bir de mouse'u ne çok buraya koyuyorsunuz. Çünkü bak buraya koyunca ne oluyor? Bakın düştünüz. Ama tam aşağı koysanız da olmuyor. Aşağı koysanız da olmuyor. Bak ne yapmanız lazım? Tam şu ortalara koymanız lazım. Bak şöyle olmalı. Şöyle. Anladınız siz. Ya buna yakın bir şey yapın işte. Tam olması gerekmiyor. Gördüğünüz yaptım. Tam olması gerekmiyor ama yakın bir şey yapın siz. Mesela bak böyle yapsam düşerim böyle. Düştüm. Ya malım ben ya. Her şeyim gitti. Adam bana geliyor. Seti var. Abi ama senin setin var. Alır mıyım sizce onu? Ama arkam atar beni oradan.
Abi yapma. Yapma. Ben geri zekalıyım. <laughs> Allah, adam zannettim. Yemin ederim ödüm patladı var ya. Of, çok kötü hissettim az önce. Çok korktum. Mesela gördünüz mü? Az önce gördünüz mü? Çok şey shift bastığım için adam bana vuramadı bile. Gördünüz siz ya. Gördünüz. Öyle. Burada çıkış yapmayı unutmuşum. Görüşürüz Patos sayfa, devamında bir şey anlatmadığım için koymadım. Görüşürüz Patos sayfa.